Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic Speed Simulator Part üç yapıyoruz. Maalesef ki şey arkadaşlar, adını söyle. O videomu hiç kimse yorum yazmadığı için ben de kendim karar verdim. Bugün sizlerle bayağı bir kasılacağız. Birkaç video önce e, Wisp diye bir video çekmiştim. Bu arada bunun adı Yellow Wisp değil. Yellow Drill adı. Yani Yellow Wisp derseniz ne olur da gerçek adını söyleyeyim. Bu Wisp'in adı Yellow Drill Wisp, yani sarı kazıcı gibi bir şey mi çıkıyor bilmiyorum ama sanırım öyle bir şey çıkıyor. Neyse. Şimdi birlikte, bu arada bu Wisp'lerin olduğu her dünyada var sanırım. Biraz bugün e, Wisp çıkarmaya çalışacağız. Sonra şey neydi, spin yapacağız bayağı bir. Bir dakika, egzotik mi yazıyordu burada? Aga egzotik okudum. Ay, egzotik burada. Ve buradaki bu şahısın adı da White White Boost ama burada White Wisp diye bahsediyor. Bir tane açalım hadi, video şansına çıkar mı? Çıkmıyor. Tamam. Şimdi neyse devam edelim. Bir tane de spin'i çevirelim. Bir de Android Shadow Pink çıkmış ve Fake Metal Sonic çıkmış. Bu ara kafayı yerim. Lan! Yok artık. Yok artık. Videoda oldu. Videoda oldu. Videoda oldu. Videoda oldu. Vallahi bir şey dedim oldu ya. Herkese böyle çıksın. Böyle yapınca çıkıyor bu arada. Ana. Beklemiyordum. Beklemiyordum. Ay. Garip oldum. Baya. Ana. Neyse, ne diyorduk? Evet, spinden şansımıza Fake Metal Sonic çıktı. Bayağı bir şansımıza yüzde iki şanslık şey videoda çıktı maşallah. Neyse şimdi World üçe gidelim. Birazcık G T K kasalım. Bir dakika, Guest ne diyorsunuz? Ne diyorsun? Bir şey demiyorsun, tamam. Bu ne? Yok bir şey. Ha, Fake Metal Sonic çıktıysa Android Shadow Pink birazcık zor çıkar. Bir de düşünsenize bir sonraki spinde de şey çıkıyormuş. Neydi adını söyle. Ee, e, Android Shadow Pink çıkıyormuş. Neyse. Biz şimdi devam edelim.
Bu arada Yellow Drill Wheels bu ikinci dünyada çıktı. Ama biz şu an üçe gidiyoruz. üçte de var ama aynı şans yani, o ucuz, o yüzden daha zor demeyin. Hepsi aynı arkadaşlar. Hepsi yüzde sıfır nokta beş yani dokuz, mesela Emerald Hill yani üçüncü dünyada da dokuz milyona var. O da şey, yalnız tipi havalı, çok havalı duruyor. Neyse, nerede kalmıştık? Bakın ben buradan işte görevler derken işte bakın up egzotik kısmında bakın. Burada da bunun adını hatırlayamadım ama R ile başlıyor. Herkes tahmin eder. dokuz milyon. Bakın ben buradan bayağı bir açmıştım. Neyse. Şimdi asıl odak olacağımız time trial'lar falan. Bunlar bayağı işimize yarıyor arkadaşlar. Şu an benim param yetiyor mu? dört yüz bin yetmiyor. Paramı hep Wisp'lere harcıyorum. Wisp ne ya, petlere harcıyorum. Ve çok güzel şeyler çıkmıyor ama bugün şansımıza Fake Metal Sonic çıktı ya. O yeterli. Bu arada eski map'leri güncellemişler. Yeni map yapmamışlar. Sadece geliştirmişler. O yüzden yepyeni, hiç yeni değil yani. Bana bayağı eski map gibi geliyor ama sadece büyütmüşler. Mesela bu kısım şu an yoktu. Oyunun ba- bayağı şey değişmiş bu arada. Eskiden şeyle alınıyordu. Red Ring miydi yoksa levelle miydi hatırlamıyorum ama sanırım altınla yani yüzüklerle alınıyordu ama neyse, sanırım ama arkadaşlar ben şu an hala Fake Metal Sonic çıkardığıma inanamıyorum. Bir dakika, şimdi şunları kazanınca aynen. Aynen, şimdi şu kaos orblarından toplayacağız o kadar. Aa, Popkek geldi. Durun. Popkek video çekom ve Fake Metal Sonic çıktı. Çok güzel söyledim. Spin Spin'den. Evet. Popkek ne yazacak merak ediyorum. Yok yani onu da Sonic Speed Simulator'ı dün al, e, sevmeye başladı. Yoksa sevmiyordu. Neyse. Um, işte bayağı kasılacağız bugün. Part dördü yapacağım, emin olabilirsiniz. Merak etmeyin. Videolarım çok izlenmese de ben eğlencesine yapıyorum yani. İzlenmesine çok gerek yok. Anı kalsın diye, eğlence olsun diye çekiyorum. Yani kötü içerik çekmiyorum. En önemlisi bu.
Neyse, bir şey yazdım mı bu arada bir hala bilmiyorum. Bu arada eğer chat'e bakmasaydım şu an Popcake'in oyunda olduğunu bile bilmeyecektim. Acaba nerede şu an, bir dünyaya mı gitsem? Ama hayır, ben burada birazcık kas. Ya gideyim sonra onu bulayım tekrar gelirim diyemişim. Ama benim şu an burada bayağı bir kasılmam gerek. Neyse, bu Near Friends'teki Blade'in kafası mor olduğu için arkadaşlar onu değiştirdim. Yeni bir tane geldi. Ama birazcık eskisinden daha kötü gözükse de artık tamamen siyah. Daha insansı gibi yani. O yüzden hem Blade videosunu yenileyeceğim hem de başka bir şey, neyse. Video çok uzun olmayacak. on dakika sonra falan bitireceğim. Neyse, biraz bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir işleme yapıp geldim de o yüzden. Ay, neyse. Biraz da isterseniz ikinci dünyadaki dünyaya gideyim. Devam ediyoruz. O kısım biraz uzun sürdüğü için kesik görmüş olabilirsiniz. Birazcık mikrofon kapalı oldu. O sırada bir yere gideceğim de o yüzden. Evet, devam ediyoruz. Mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla refleksle. Diyordum ki birazcık time trial kasarak şey yapacağız arkadaşlar. Android Shadow için biriktireceğiz. Sonra da Shadow'u açma şansımıza çok yaklaşmış olacağız. Birkaç video içinde Shadow'u açmayı düşünüyorum. Veya iki, üç, dört, beş video içinde. Hayır. Ah. Birazcık konuştuğum için yavaşlamışım da. Neyse. Neyse, birazcık gereksiz pet silelim. Şunu sil, bunu sil, bunu sil. Şu legendary'ler kalabilir. Başka silecek bir şey yok. Bu ne legendary'miş, tam kalsın. Epikler de özel bir şeyden de o yüzden arkadaşlar. Full iki üç kez arda arda birinci olarak bitirirsem şey olabilir. Bu arada Popcake hala oyunda mı? Oyunda değilmiş, tamam. Çıkmış.
Belki Ceyhun gelir de Ceyhun'un gelebileceğini sanmıyorum. Bir de size müjdeli bir haber. Yarın doğum günüm. Doğum günümde kesinlikle video at- atarım. Ama atamazsam da en son videolarıma lütfen doğum günü hediyesi olarak like atın. Ne olursunuz. Doğum günü hediyemi vermiş sayılırsınız. Doğum gününe gelemeyeceğiniz için. Neyse, görüşürüz. Bora niye arıyorsun ya? Videoda arama bari ya. Bir dakika. Oy, bayağı geç kaldık. Bayağı geç kaldık. Bayağı geç kaldık. Bora. Ne oldu kardeşim? Bugün hiç müsait değilim. Yarın da olmayacağım. Zaten yarın Bora doğum günüme gelir büyük ihtimal. Ulti bas, ulti bas, ulti bas, ulti bas. Hain mi? Oğlum videodayım ve bugün bir yere gideceğiz. Müstakilim. Allah Allah. Bir de hain diyor ya. Ben niye yavru yavru konuşuyorum ya? Anlamış değilim. İki oyun oynarken arayamadık, açmadık aramasını diye hemen hain oluyoruz ha. Yazıklar olsun Bora. Neyse. iki yüz on bir abone olmuş bu arada Bora. Tekrardan tebrik ederim videomda da. Ee, şu an kaç dakika oldu video bilmiyorum ama birazdan bitiririz. Son bir iki üç trail yaptıktan sonra. Ne de olsa Sonic kadar hızlıyım. Birkaç tane yaparız. Bakalım ne diyecek. Ben siz video mu çekiyorsun yav diyecek. Yav demez de. Ben siz video mu çekiyordun? Hı? Der kesin. Hı demez de ben siz video mu çekiyordun diye sorar. Onunla uzun zamandır video çekmiyoruz desem yalan olur çünkü en son ilk kez onunla video çektim yakın zamanda. Bu arada sınıfından hiç kimse olmayan var mı okulda? Benim Ceyhun diye arkadaşım var ya, o, e, o sadece sınıfta tek kendisi vardır. Yani mesela atıyorum, kafadan attım sınıfını biliyorum ama videoda söylemek istemiyorum. Misal beş A'da veya C'de diyelim. C'deki tek kişi o. Emre azıcık oynadı. Yusufi sen misin? Yusufi sen misin?
Aga Yusuf daha şey ya, ilk kez girmiş oyuna. Ne ne ne. Neyse şey. Şimdi gidiyoruz. Arkadaş ses varsa özür dilerim. Ama herkes de çoğunlukla olur. O yüzden. Evet. Bu, bu arada birazdan videoyu bitiririm. Son bir Yusuf'u da göreyim. Bir. Yusuf'u değil mi o ya? Evet. Videodayım dersen ne diyecek acaba? Acaba, acaba ne ya? Hayır. Ya bir saniye, birkaç beş saniye bir beş saniye geç olsaydı bu arada. Ne diyorum ben? Videodayım. Dur şimdi en fazla nerededir? Başlangıca. Evet. Vallahi Popkek geldi. Şimdi de Yusuf'i geldi maşallah. Bütün hepsi de geldi. Heh. Yusuf'i de bu. Neyse ben şimdi gidiyorum. Yusuf'i de gelirse gelir herhalde. Yusuf'i de video izle, eğer şu an videoyu izliyorsan şanslısın, videomda çıktım Popkek ile. Popkek gelmedi de. Sen geldin en azından. Selam herkese selam. Seni izleyecek, izleyecek en fazla. Neyse boş ver. Video bitecek bir dakikaya. Bir dakikaya.
Bu arada videomda birileri çıkıyorsa lütfen yorumlara yazsın. Ee, videomda çıkmış oluyorsunuz. Bu arada eğer YouTube'a nasıl başladım diye bir video istiyorsanız bu videoya beş like on like gelsin yaparım. Bu arada Yusuf ne ara yirmi iki like, e, seviye, seviye olmuş. Neyse. Ay, artık videoyu bitireyim çünkü bayağı uzun oldu. Görüşürüz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Son kez şurada bir şey açacağım. Egzotik çıkana kadar. Şurayı tutturabilirsem tutturduğumda. Şuradaki egzotik petlerden açacağım. Aa! Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Benim de var bu arada bende. Çünkü yüz G upgrade yaparak. Neyse arkadaşlar şimdi egzotik çıkar mı çıkmaz mı? Videoya egzotik karakter çıktıysa egzotik pet de çıksın ne olur. Çıkmazsa da bir şey olmaz yani. En azından egzotik fake metal sonic çıktı. Ama çıkarsa da migo olur. Ya çıkmayacak büyük ihtimal ama neyse. Denemekten zarar gelmez. Aynen çıkmayacak eminim. Sonuncuyu açıyorum. Evet çıkmadı. Durun şuradan birazcık daha alayım da bir deneyeyim belki çıkar. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Olabildiğince hızlı yapıyorum ki zaten video bayağı uzun oldu. yirmi dakika geçmiştir sanırım. Ben bakıyorum da video bir kısmında kesilmiş. O yüzden en baştan. Bunu görmediniz. Egzotik çıktı. Abi egzotik çıktı. Ne atıyorsunuz ya? Atmayın kafadan. Görüşürüz. E, egzotik çıktı kesinlikle. Görüşürüz.